Ya var ya dün gece gözüme uyku girmedi ya.
Gayet normal abicim. Öyle bir hesaptan sonra kim uyuyabilir ki?
Hata bende. Ben sizin gazınıza geldim. Bizim ne işimiz var öyle pahalı bir mekanda ya?
Oğlum çok güzel kızlar vardı ama ya. Kendin gördün.
Vallahi ben o hesaptan sonra hiçbir şey göremedim abicim. Bir haftalık harçlığı bir günde hiç ettik ya. Bir hafta yemek yemek yerine babamdan bir hafta fırça yiyeceğiz şimdi.
Ya kanka biz de hesabın o kadar geleceğini tahmin etmiyorduk.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Yani kimse tahmin edemez. En iyi matematikçi bile o hesabın o kadar geleceğini tahmin edemez. Ya resmen kazık yedik ya.
Ya evet ya. Bir tabak yemek 32 lira olur mu hiç?
Zaten ben bundan sonra tabağın sağında solunda çok çatal bıçak olan yerlere gitmeyeceğim abicim. Ne kadar çok çatal bıçak varsa hesap o kadar kazık geliyor.
Doğru söylüyorsun kanka.
<coughs> Arkadaşlar ya sipariş verin ya da yavaş yavaş uzayın. Patron böyle yiyip içmeden oturan insanlara kıl oluyor.
Enişte biz senden çok yemek içmek isteriz ama ziliz yani.
Ne yaptınız lan açlıkları?
Çarptılar.
Ne? Yan kesiciler mi?
Sayılır.
Ya o kadar kazık hesap getirmek de bir nevi yan kesicilik gibi bir şey abi. İkisi de cüzdanı bomboş bırakıyor. Polise mi gitsem ya?
Saçmalama be Basri. Biz kendi isteğimizle gittik abi oraya.
Enişte ya dün akşam Sunshine'daydık da.
Ne? Abiciğim o mekan fena tokatlıyor ya. Ne yaptınız ya?
Biz de biraz tokatlandık açıkçası.
Kızlar çok güzeldi ama.
Bırak şimdi kızları be. Oğlum orada bir gecede ödediğiniz hesabı burada bir ay yerdiniz be.
Vallahi doğru söylüyorsun da enişte. Burada bir hafta bile yiyecek paramız kalmadı.
Vallahi gençler kusura bakmayın. Size kredi açmak isterdim ama açamam yani. Yoksa işimden olurum.
Ya enişte ucağına düştük ya.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Size yapabileceğim en güzel kıyak o ödediğiniz hesabın üstüne birer bardak buz gibi su ısmarlamak olur.
Of ya.
Ya ne yapacağız ya?
Cebinizde ne varsa çıkartın beyler. Bu mu abi? 3 tane eşek kadar adamdan çıkan para bu mu?
Niye şaşırıyorsun ki abi? Akşamki hesaptan sonra bu bile fazla ya.
Aa, bende bir de akbil var.
Aa süper fikir ya. Neden bizim aklımıza gelmedi acaba? Hatta marketin kasasından geçerken kasiyerin alnına basarız, alışverişi bedavaya getirmiş oluruz. Abicim bu hafta açlıktan ölmezsek bir daha hiç ölmeyiz biz.
Babandan iste.
Oğlum daha dün istedim ya. Hayatta vermez. En iyisi bu akşam evli evine, köylü köyüne. Yoksa açlıktan öleceğiz vallahi.
Sonra ne yapacağız abi?
Abicim bu gece herkes evleri bir zorlasın. Evdekileri bir sondajlayın. Belki birkaç kuruş çıkar.
Yoksa bu hafta parasız nasıl geçer abi?
Yani.
Abi hadi bu gece neyse de bir hafta boyunca eve gidersem babam kesin şüphelenir. Çakar parasız olduğumu, paraları nerede yedin diye mahveder beni.
Eve kız da atamayacağız ya.
Sen neyin peşindesin be oğlum?
Evet beyler, herkes bu hafta mali kaynaklarını zorlasın. Eğer evde özgür yaşamaya devam etmek istiyorsak bu haftayı atlatmamız lazım. En azından buzdolabını doldurmanın bir yolunu bulmamız lazım.
Doğru.
De nasıl?
Oo beyler, teşekkürler.
Ne yapıyorsun be?
Onlar senin değil ya.
Berke'yi bırakıyorsanız zaten fark etmez. Bahşiş kutusuna atıyorum, sonra kırışıyoruz. Sağ olun beyler, teşekkürler.
Aa, elde 3 kuruş vardı, o da gitti ha.
Ne yapacağız ya?
Abi tam zil olduk ya. Ya biz bu haftayı nasıl geçireceğiz? Buzdolabı boş, cepler boş. Midemiz de boş.
Boş abi boş.
Neyse neyse kalkalım hadi gidelim.
Hadi gidelim ya.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.